Dubai'de zengin bir adam yemek yedikten sonra evinden dışarı yürüyüşe çıkar. Biraz yürüdükten sonra 2 rekat namaz kılmak için bir mescide girer. O mescidin bir köşesinde bir adamın hıçkırıkla ağladığına şahit olur. Dayanamaz ve o adamın neden ağladığını sorar. 5000 riyal bir borcunun olduğunu ve bu sıkıntıdan kurtulmak için Allah'a yalvardığını söyler. Zengin olan Müslüman bu rakamın kendisi için sorun teşkil etmeyeceğini bildirir ve o an cebinden 5000 riyali çıkarır ve o adama verir. Parayla birlikte olası ikinci bir ihtiyaç durumunda kendisini araması için kartvizitini de uzatır. Adam parayı alır ama kartı iade eder. Sebebini sorması üzerine ömür boyu unutamayacağı şu harika sözü işitir. İkinci kez borçlandığım durumda yine Allah'a yalvaracağım. Seni aramayacağım. Çünkü O seni bana gönderdi. Senden başkasını da bana muhakkak gönderir.